Herkese merhaba, ben Sidar Eren, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Ovacık ilçesinden sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Bizler Ovacık'ta buram buram ilkbaharı yaşamaya devam ediyoruz. Bugün yolda rotamızı Harami Deresi'ne çevirdik. Harami Deresi'nin doğal güzelliklerini yerinde görme fırsatımız oldu. Burada hem fotoğraflar hem de videolar çektik. Şimdi sizleri bu derenin o eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyorum. Bir sonraki video ve gezimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.